Arkadaşlar merhaba. İkinci kez deneysel bir krep çalışması yapıyorum. Bu arada yanmak üzere. Hemen arkasını ters yüz çevireceğim. Pardon. Çok özür dilerim. <laughs> İlk defa, ikinci kez yapıyorum. O yüzden biraz panik durumdayım. <laughs> Özür dilerim. Biraz panik durum var ama altını yakmamam gerekiyor. Evet, sanıyorum altı kızardı. Şimdi hep beraber ters yüz çevireceğim. Bu hareketi annemden öğrenmiştim. Hemen yapmaya çalışıyorum. Evet. Gördünüz. Çok profesyonelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Teşekkürler. Evde kalalım lütfen ve kilomuza dikkat edelim. Herkese iyi iftarlar.